TEB CISO'su Sayın Gülden Yüncüoğlu alkışlarla geliyor aramızda. Hoş geldiniz Gülden Hanım.
Evet. Alkışlarla ve gülümseyerek geliyor.
Gülden Hanım hoş geldiniz.
INTERTECH Bilgi Teknolojileri Güvenliği ve Risk Yönetimi Kıdemli Başkan Yardımcısı Ali Kutluhan Aktaş bizlerle birlikte.
Buyurun.
Evet. Sayın Murat Yıldız da düğün kapısında herkes hoş geldin diyerek.
<laughs> Evet.
<laughs> Enerjisa CISO'su Sayın Cem Dursun alkışlarla sahneye geliyor.
Cem Dursun geliyor.
Hoş geldiniz Cem Bey, merhabalar. Şöyle sırayla, evet.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Buyurunuz Murat Bey.
Panele başlayalım.
Bir şey olursa biz buradayız.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz Ceyhun Bey.
Hoş geldiniz öncelikle. Ben isterseniz şöyle biraz öne geleyim, hepinizi görmüş olurum.
Hoş bulduk.
Evet. Şimdi siber güvenlik açısından oldukça ne diyelim, heyecanlı bir yılı geride bırakıyoruz. Biz yıl sonu yaptığımız için de 2024'ü hem değerlendirme hem de 2025'teki stratejilerinizi dinlemek istiyoruz bugün. Sabahın açılış sohbetinde de eminim ki anlatacağınız dolu dolu içerikler vardır. Gülden Hanım, sizinle başlamak istiyorum. 2025'e baktığımızda, belki biraz da 2024'ten yana geldiğinizde neler vardı ajandanızda? Şöyle bir yıl özeti gibi de olur, gelecek yıla bir bakış da olur. Sizden alalım.
2024'ü değerlendirerek başlamak isterim doğrusu.
Hı.
Dediğiniz gibi 2024 sıcak bir yıl oldu. Yani para kaybını da bilgi kaybını da çok duyduğumuz bir sene oldu. Güvenlik olaylarıyla çok uğraştığımız bir sene oldu. Öne çıkan ya da daha kritik bulduğum iki alan oluştu benim adıma. Bir tanesi uygulama güvenliği diyeceğim alan. Uygulama güvenliği derken hem uygulamaların kimlik yetki yönetimi tarafını hem de güvenlik testlerini kastediyorum.
Hı hı.
İki alanda aslında kimlik yetki yönetimi sonuçta çok eskiden getirdiğimiz bir alan. Güvenliğin çatısı, yani birinci gün daha bilgi güvenliğinde olan bir alan ama çok şekil değiştirdi zaman içinde. Özellikle yönetişim tarafında çok değişiklik gördü. Biz de teknik adamlar yetki verirdik uygulamalarda.
Hı hı.
O dönem geride kaldı. Artık uygulamalara sahiplik atıyoruz, rollere sahiplik atıyoruz ve iş birimlerinden yetki kararlarını vermelerini, yani konunun bir paydaşı haline gelmelerini ve yetki gözden geçirmeleri yapmalarını bekliyoruz. Ve bu alanda da aslında bayağı çok da geçmiş süreçte bu senede devam eden seviyede dirençle karşılaşıyoruz. Bu dirençleri aşmanın zorluğunu yaşadığımız bir seneydi mesela benim adıma.
Hı hı. Hı hı.
Bir başka alanım aynı şekilde üçüncü parti risk yönetimi.
Üçüncü parti firmaların risk değerlendirmesini yapmak çok kıymetli bir konu. Ve zaten şu son 2 gündür de biliyorsunuz yaşanan olaylar var ve ciddi olaylar ve gene buna değiniyor.
Evet, evet.
Aslında şu an size öne çıkarttığım iki konuya da değiniyor. Hem uygulamaların kimlik yetki yönetimine de değiyor yaşanan olaylar, hem de üçüncü parti firmaların risk değerlendirmesine değiyor. Biz ne yapıyoruz firmalara? Bir soru seti veriyoruz. Diyoruz ki sizin risk değerlendirmenizi yapabilmemiz için bu soru setini cevaplamalısınız ve bize kanıt vermelisiniz. Firmalar geçtiğimiz süreçte bu sene daha az yaşandı ama 2025'e bu konuyu kesinlikle taşıyoruz, devam edeceğiz. İlk aldığımız cevaplar hep bunu bizden isteyen tek kurum sizsiniz. Başka hiç kimse istemiyor. Biz bununla başladık konumuza. İş birimlerine döndüğümüz zamansa cevap yok, cevap yok firmadan ama benim sürem geçiyor, time to market'im etkileniyor.
Evet.
Sen bu konuyu görmezden gel yapabiliyorsan. Bu şekildeki dirençlerle uğraşa uğraşa bir noktaya geldik. Ama dediğim gibi bu alanı 2025'e taşıyoruz, kesinlikle taşıyoruz. Ve şey olarak da hani onu söyleyeyim, bu sene bizim açımızdan, benim açımdan iş birimine daha da çok değdiğim ve belki diğer paydaşlara da daha çok değdiğim bir sene oldu. Sonuçta evet 2024'ü iyi geçirdiğimize, iyi kapatıyor olduğumuzu umuyorum. Bununla beraber de güzel bir kazanımla 2024'e veda ediyoruz diye de umuyorum.
Umarım 2025'te de yine benzer bir şekilde, keyifli bir şekilde veda ettiğimiz bir yıl olur diyelim. Ali, seninle devam etmek istiyorum. Aslında sorumuz aynı.
Evet.
Hem 2024 değerlendirmesi hem belki 2025 bir bakışını alabilir miyiz senden de?
Tabii ki. INTERTECH BT Güvenlik tarafında bölüm yöneticisi olarak çalışıyorum. Orada kısa bir girizgah yapayım. Salonun yarısı zaten tanıyor beni. Tanımayan arkadaşlarımız için. INTERTECH yaklaşık 35 senelik bir yazılım evi. Yaklaşık 1500 kadar çalışanı var. Sektördeki en büyük yazılım evlerinden bir tanesi. En büyüğü de diyebiliriz bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla büyük bir finansal yazılım üreten bir ekibin güvenliğini sağlama noktasında önemli bir misyonumuz var. 2024'te bu bizim en önemli gündem maddelerimizden biriydi. Çünkü bankacılık yazılımı dediğiniz şey aslında finansal risklerin en tepesinde, en yoğun olarak gözlemlendiği ve 2024'te şöyle finansal sistemle ilgili gözünüzün önüne trend topikler gelsin, bir başlıklar gelsin. Kurumlarla ilgili birçok konular konuşuldu. Dolandırıcılık olayları, birçok finansal kayıp yaşandı. Aslında günün sonunda biz bilgi güvenliğinin işte üç saç ayağı var işte gizlilik, bütünlük, erişilebilirlik. Verinin bütünlüğünü çok konuşuyoruz biz. Gizliliğin de bir o kadar, erişilebilirlik konuları da çok. Aslında bir o kadar önemli olan bugün sizin hesabınızdaki paranın karşılığı aslında bir veri. Ama aynı zamanda o verinin orada olmasını sağlayan şey kodun bütünlüğü aynı zamanda. Biz 2024'te bu bütünlükle ilgili ciddi çalışmalarımız oldu. Veri bütünlüğü kadar kodun bütünlüğü, kodun beklenildiği gibi çalışması, 2024 içerisinde yine Amerika'da da çok geniş, daha önce sizinle de konuştuğumuz sohbetlerimizde açık kaynak kütüphaneleriyle ilgili ciddi regülasyonlara gidiliyor.
Hı hı.
Çünkü bugün modern yazılımlar açık kaynak kütüphanelerinden oluşuyor.
Evet.
Kimse sıfırdan bir kodu, yüzlerce satır kodu sıfırdan yazmıyor. Açık kaynak kütüphaneleri kullanıyor. Bu işte supply chain riskleri, Gülden Hanım'ın bahsettiği gibi çok görünür olmayan, aslında supply chain'in en tepesinde yer alması gereken konulardan biriydi. Biz bunları merkezi bir repository ile kontrol altına aldık. Onun dışında yine önemli konulardan biri aslında bizim her kurum kendine göre dinamikleri var. Her kurumun büyüklükleri farklı. İster işte 100 kişilik bir şirket olsun, isterseniz işte 100 bin kişilik bir şirket olsun. Problemler scale ile beraber değişebiliyor. Ana problemler var ama scale problemlerimiz de var. Bizim yaklaşık olarak güvenlik hizmeti verdiğimiz 23 bin client'ımız, yaklaşık 10 bin tane de server'ımız var. Scale büyüdüğü zaman bunların beklenildiği gibi o kontrol fonksiyonlarının çalıştığından emin olmanız gerekiyor. Yine 2024'te bunların olduğu gibi, beklendiği gibi çalışmasını sağlamaya yönelik kontrollerimiz oldu. Aslında şöyle bir son 10-15 yıla baktığımız zaman temel IT fonksiyonuydu. IT'nin içerisinde bir fonksiyondu güvenlik. Sonra bir ayrı bir disiplin olarak, belki de 20 yıllık serüvene baktığı zaman ayrı bir disiplin olarak yer aldı. IT içerisindeki bazı iyi olmayan pratikler yüzünden IT'nin sorumlulukları da güvenlik ekiplerine geçmeye başladı. İşte Security Asset Monitoring ayrı bir gündem olarak aslında Asset Inventory çok uzun yıllardır konuştuğumuz bir şey ama İşte bu istediğimiz gibi olmuyor, istediğimiz gibi takip edilemiyor dediğimiz noktada security ekipleri kendi envanterini tutmaya başladılar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da büyük yapılarda olmazsa olmazlardan biriydi. 2024'te burada gündelik olarak biz ne var kadar ne yoku da takip etmeye başladık. Günlük hayatımızda dashboardlar girdi. İşte ölçemezseniz yönetemezsiniz kısmı. Bugün eğer bir CISO olarak kaç tane sisteminizde yüzde kaç oranda bir olması gereken ajan var yok, sabah elinizde en güncel data yoksa burada ciddi bir risk alıyorsunuz demektir. Dolayısıyla bizim bu konuda da çalışmalarımız oldu. Son olarak yine son ve en önemli konulardan biri old but gold dediğimiz oldies but goldies. Identity riskleri yine her zamanki gibi işte o kelimeyi kullanmak istemiyorum ama şu an hype konularımız da var. Onları konuşuyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz, şöyle şeyler oluyor, böyle şeyler var. Hype konular ama hala çok temel problemleri var şirketlerin. Çok temel 20 yıllık sorunları devam ediyor. İşte credential'ların secure edilmesi, API key'lerin secure edilmesi, neden bahsettiğimi biliyorsunuz son 2 gündür gündemle ilgili. Dolayısıyla biz identity hijyeni tarafında da, identity riskleri tarafında da ciddi çalışmalarımız oldu. Burada da bahsettiğim işte 23 bin client, işte 1000 tane server, bir domain ortamımız var, işte 30-40 tane domain controller'larımız var. Ve velhasıl bu ortamınızdaki bütün assetler her biri kendi riskini beraberinde getiriyor. Sistemleriniz öyle şekilde, identity riskleriyle ilgili sistemleriniz öyle şekilde kurgulanmalı ki bu en ufak bir PC'den, standart bir PC'den, domain admin'e giden yol, server admin'e giden yol takip edebilmeniz gerekiyor gündelik şeyde. Biz bunları dashboardlarla takip etmeye başladık. Günlük olarak arkadaşlarımızla yaptığımız daily'lerde aynı borsa gibi riskli hesaplar, riskli yetkileri günlük olarak takip etmeye başladık. Çünkü artık bu bir uyum sorunundan, senede bir bakalım, yetki gözden geçirelimden uyum sorunundan siber güvenlik problemi haline geldi. Dolayısıyla siber güvenlik de öyle periyodik olarak yapabileceğiniz, periyodik olarak kontrol edebileceğiniz bir olgu değil. Dolayısıyla tehditin frekansı artık continuous, yani continuous bir şekilde ataklara maruzsak buradaki riskli noktaları da continuous bir şekilde takip edebilmemiz ve continuous bir şekilde iyileştirmemiz gerekiyor. Yine 2024'te yaptık ama dediğim gibi bu işin hijyeni, yani ben bu hafta elimi yıkadım, artık her yemeğde bu elimi yıkadım bir kere ve Aşçı gidip yemek yapamaz. Her yemekten önce elini yıkaması gerekir. Her işte hijyen kuralları böyledir. Her işlemden önce bunların hijyenini sağlıyor olmanız lazım ve bozulmaması gerekiyor hijyen. O hijyen zincirini sağlayabilmek adına da continuous bir monitoring yapıyoruz diyebilirim. Konuşacak çok konumuz var. O yüzden sahneyi daha fazla tutmadan sözü...
Evet. Diğer sorularda zaten biraz 2025 stratejilerine değineceğiz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Cem, seninle devam etmek istiyoruz. Dediğim gibi 2024 yılında şöyle hatıralarda kalan stratejik dönüşümleri biraz anlatır mısın?
Şimdi Enerjisa kritik altyapı yöneten bir şirket. Ülkemizdeki enerji dağıtım işini yapan en büyük şirket. 14 tane şehirde 30 milyona yakın abonesi olan. Elektrik aslında tek başına düşünüldüğünde hani tek başına düşünülmeyecek bir kritik altyapı. Çünkü sağlık, savunma, iletişim her türlü yeri besleyen aslında iç içe kavramlar bunlar. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi kritik altyapıların güvenliğini sağlamaya yönelik bir rehber çıkardı ve buna uyumluluk noktasında bir takım aksiyonlar bekledi. İlk başta CIS benchmarklarıyla hareket edilen güzel bir çalışma olmakla beraber OT altyapısı dediğimiz, IT değil OT, Operational Technology dediğimiz altyapıları yöneten, enerji, fabrika vesaire, hani bir SCADA dediğimiz yapıları yöneten kuruluşlar için bazı tarafları biraz uyulması zor olan bir regülasyondu. Özellikle EPDK burada bir öncülük yaptı ve elektrik dağıtım şirketlerinin özellikle bir takım hani onlara özel kontroller koyarak bu alanlarda güvenliği test etmeyi, bir rehberlik teşkil etmeye çalışan bir yönetmelik çıkardı. Bizim aslında 2024 biraz buna uyumlulukla geçti. Şimdi OT Insecure by Inheritance diye tarif edilen aslında hani biraz önce de bahsi geçti, CIA triad vardır. Hani gizlilik, bütünlük, erişilebilirlik. Aynı üç kaygı OT tarafında da var ama birinci kaygı güven ve erişilebilirlik. Ve kontrol diye bir şey daha var ama belki o biraz daha ikinci sıraya düşüyor. Ya OT tarafında önemli olan hizmeti vermek, up and running ve belli bir kalitede bu hizmeti sunuyor olabilmek. Şimdi bunun güvenlik nosyonuyla birleşmesi çok zor. Bizim en çok zorlandığımız konuydu bu. Fakat özellikle son 3-4 yıldır elektrik dağıtım şirketleri başta olmak üzere Insecure by Inheritance dediğimiz bu OT yapılarının, yani güvenliğin ikinci, üçüncü sırada olduğu fakat işlevselliğin ön planda olduğu bu yapılara yönelik ransomware başta olmak üzere bir sürü saldırının gerçekleşmesi tabii bizleri alert etti. Biz tabii bunu birkaç senedir bu çalışmalara yoğunlaşmıştık. Artık OT tarafında belli Yönetmeliklerin gerektirdiği şeyler dışında bizim kendi inisiyatifimizle almaya çalıştığımız bazı önlemler oldu. Bunları sadece süreçsel değil, sistemsel anlamda da desteklemeye çalıştık. Bu sene özellikle bizim 3 farklı bölgemizdeki SCADA yapımızı uzaktan izleyen bir zafiyet ve envanter tarafında bir şekilde görünürlük sağlayan yapıları hayata geçirdik. Aynı zamanda bir IT SOC gibi OT SOC yapısını hayata geçirerek 7/24 buraları izlemeye başladık. Çünkü gerçekten çok hedef bir alan. Bir diğer konu da bulut olacak. Bulut zaten hepimizin gündeminde. Aslında bu hani hype cycle'larda bulut belki artık yerini AI tarafına bıraktı belki ama AI'ın da tartışılan tarafları olabilir belki ama bulut bizim için bir sıkıntılı bir noktaydı. Şöyle ki bulut bildiğiniz üzere yerel bir cloud imkanı hepimiz için sıkıntılı. Şimdi bir muhasebe yapmamız gerekiyor. Güvenlik ürünlerine baktığımızda hani kendimizi güvenli olmamızı sağlayacak bu güvenlik çözümlerine baktığımızda artık on-prem'lerden on-prem ürünlerin giderek azaldığı, hatta bu seçeneğin sunulmadığı, sunuluyorsa bile çok yüklü rakamlarla karşımıza çıktığı bir dünyadayız. Diğer taraftan bulut kullanımı konusunda kısıtlarımız var. Bulut konusundaki kısıt şu: bilgilerimiz dışarı çıkmasın, güvenliğimiz zafiyet, hani bir sıkıntı bu, bizle ilgili bilgiler yurt dışına çıkmasın. Tamam ama kendimizi güvenli bir şekilde koruyamıyoruz bulut entegre yapılar olmadığı takdirde. Çok şükür hani KVKK biraz bir açılımla biliyorsunuz özel sözleşmelerle falan bir şekilde bunun önünü açan bir takım şeyler yaptı. Ama bize özel, biz sizler kadar belki diğer sektörlerdeki arkadaşlar kadar rahat değiliz. EPDK'nın ve CBDDO'nun şu an kati bir şeyi yok. Hani tamam kullanabilirsiniz özel sözleşme. Dolayısıyla biz hala orada biraz dilimizi ısırıyoruz. Hani tamam gerçekten hani hassasiyetlere biz de vakıfız ama güvenli de olamıyoruz bu sefer.
Evet.
Güvenli ürün, yani yetkinliklerinden faydalanamadığımız takdirde güvenlik ürünün sıkıntımız büyük. Dolayısıyla cloud geçişi ilk önce hibrit olarak başladı. Şimdi full cloud tarafını yokluyor şirket. Biz şirketin hızına ayak uydurmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu hani bir söz vardır. Hani hız yaparsınız ama emniyet kemeri varsa, fren varsa. Biz hız yapması için onlara emniyet kemeriniz ama emniyet kemerini takın gibi önerilerde bulunuyoruz. Ya olayımız biraz anlaşılmakta zorlansak da bu biraz diye özetleyeyim daha fazla vakit almak adına.
Evet. Evet. Çok güzel bir analoji oldu gerçekten de. Hız yapın ama emniyet kemeriniz de olsun. Yani şirketler bazen çok hızlı gitmek istiyorlar kesinlikle. Şimdi özellikle az önce sohbet ediyorduk. Hani Shadow IT dedik, sonra işte ben yine unuttum onu. Civilization.
Neydi?
Civil
Civil IT değil mi?
Citizen.
Civil IT.
Yok, Civil IT değil. Citizen IT. Yaşayın.
Citizen. Ha, citizen.
Şimdi Citizen IT var. Dolayısıyla atak yüzeyleri artık şirketin yalnızca IT departmanında değil, bütün departmanlar arasında ciddi anlamda yayılmaya başlandı. Bu çerçevede şimdi son böyle 11-12 dakikamız kaldı.
Şunu sorayım size Gülden Hanım. Hem 2024 yılına baktığınızda hatırınızda olan bir olay, paylaşmak istediğiniz bir deneyim var mı? Hem de 2025 ajandanızda neler var? Şöyle nokta nokta onları da söyleyebilir misiniz?
2024'ten bende küçük bir ders var. O küçük derste her sene bilgi güvenliği aksiyon planı hazırlarız biz ekipçe ve çok detaylı bir plandır ve harfi harfiyen uymaya çalışırız.
Hı hı.
Çünkü bir anlamda proaktif davranabilmenin de anayasası bu bizim dünyamızda.
Evet.
Ancak bu sene burada deliklerimiz oldu. Yani <clears throat> şey yapamadığımız için, vazgeçmek istemediğimiz için de yeni projeler almak zorunda kaldık ve çok hızlı yapmak zorunda kaldık. Bilgi güvenliği aksiyon planımızı da dolayısıyla biraz şişirdik. Daha böyle amorf bir hale geldi bilgi güvenliği aksiyon planı. 2025 için kendime dersim 2024'e benzer bir sene olacağını düşünüyorum. Sıcak bir sene olacağını düşünüyorum. Yine teknoloji değişimlerini çok acil, çok hızlı yapmak zorunda kalabileceğimiz bir sene olacağını, daha reaktif davranmak zorunda kalacağımızı ve bilgi güvenliği aksiyon planında da daha flexible olmak durumunda kalacağımız gibi bir hissim var. Kendime ödevim ve öngörüm bu.
Hı hı.
Yani buna daha bir hızlı adapte olabilmek diye söyleyeyim.
Evet.
2025'te benim ajandamda önemli maddelerden bir tanesi gene biraz önce söylediğim üçüncü parti risklerin yönetimi.
Evet.
Üçüncü parti risklerin yönetiminde şu anki metotlarımız oldukça manuel diye size anlattım. Soru setleri yolluyoruz, kanıt bekliyoruz. Bundan çok daha fazlasını yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Hem güvenliğin o taraflarda da bizimle aynı seviyede olduğunu garanti edebilmek için hem de daha hızlı da hareket edebilmek için.
Evet.
Yani ben Continuous Threat Management'ı üçüncü parti firmalar için yapabilmeyi en önemli maddelerden bir tanesi olarak ajandama koymuş durumdayım. Ekipçe.
Bu üçüncü parti kuruluşlarla ilgili olan kısmı böyle açıp sayfalar dolusu bir dergi röportajı yapabilirim sizinle. Gerçekten de çok geniş kapsamda. Çünkü hani orada bir şeyiniz de olması gerekiyor. Gücünüzün de olması gerekiyor onlara yaptırabilecek.
Çok haklısınız.
Bu gerçekten de çok değerli bir şey. Çok teşekkür ederim. Ali, seninle daha önce de konuşmuştuk. Az önce de bahsettin gerçi.
Hı hı.
Açık kaynak kod tarafında enteresan deneyimlerim var. Belki oradan da bir şey bahsedersin ama 2024'te hatırında kalan bir deneyim, 2025 stratejisinde de şöyle nokta atışı birkaç tane hususu senden de alalım.
Evet. Tabii ki. Ben her böyle etkinlikte kullanmayı sevdiğim bir deyim var. Kimse sınanmadığı günahın masumu değildir.
<laughs> Güzelmiş.
Dolayısıyla kimse sınanmadığın günahın masumu değildir diye.
Onu bir daha söyler misin? <laughs> Evet.
Nobody is innocent of the untested sins diye geçiyor İngilizcesi de.
Evet. Evet. Güzelmiş.
Siber güvenlikte Ne kadar güvenliyiz sorusunun cevabı yok. Yani bu siber güvenlik çünkü kaybedildiğinde olmadığı anlaşılan, yani bir olay olduğunda, yoksa bugün bir kurum düşünün, fictional bir kurum, başına hiçbir şey gelmedi, onun sektördeki en kurum güvenli, en olgun kurum olduğu anlamına gelmiyor.
Doğru.
Sadece doğru bir şekilde ya da risklere maruz kalmadığı anlamına geliyor. O yüzden business'ınızla güvenliğiniz, güvenlik kontrolünüz ve frekansınız orantılı olması lazım. Riskler business'la beraber artıyor. Dolayısıyla hele hele bir finansal sektördeyseniz çok fazla tehdit aktörü oluyor. Keza Enerjisa farklı bir sektörde ve onun hedef şeyi de işte uluslararası aktörler, devletler, nation state'ler. Dolayısıyla kontrol yapılarınızı buna göre tasarlamanız gerekiyor. Ama şeye dönecek olursak, kavramsal olarak biz her şey yolunda giderken, her şey güllük gülistanlıkken herhangi bir problem yok, kimse sizin kapınızı çalmıyor. Ama sizin bundan rahatsız olmanız gerekir. Dolayısıyla bunu kendi kendinize dert edinip şeyi kabul etmek gerekiyor. Assume breach dedikleri, ya içeride birileri var ve girdiği zaman nerelere gidebilir? Biz bunları her sene uluslararası firmalardan test ettiriyoruz ve çok ilginç şeyler çıkıyor. Yani bu kadar güvenliğe yatırım yapan, bu kadar yetkin bir kaynağı barındıran bir ekip olarak ona rağmen dışarıdan bir göz, körlük olabiliyor çünkü ve daha güncel tehditlerin içeriden bir breach olduğunu farz ederek yaptığımız testlerde bizim açık olabilecek noktaları test edip kapatıyoruz. Dolayısıyla o testi kendinizi sürekli sınamanız gerekiyor. Sadece bu güvenlik kontrollerini koymak yetmiyor. Onların sürekli o tehditlere maruz da bırakmak gerekiyor ki o kontrollerin efektif olduğunu görün. Tarih, ya bunu kurmuştuk. Benim çok kullandığım günlük operasyonlarda bir şey var arkadaşlar. Bir makinede, bir sunucuda bir güvenlik ajanı olmadığını başımıza bir iş geldiğinde anlamamamız lazım. Ya burada bu da yokmuş, şurada şunun da logunu almıyormuşuz diye görmememiz gerekiyor. Bir şey eksikse o gün o sabah ondan haberimiz olması gerekiyor herhangi bir şey. Dolayısıyla o günlük bu mindset, yani assume breach ya da bu tehdit mindsetini günlük hayatında herkesin yer edinmesi, zihninde bulundurması, güvenlik yöneticilerinin de her zaman ekibine bu soruyu sorması bence önemli bir insan faktörü, liderlik, idari gözetim anlamında önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bir de oluşturacağını düşünüyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum Ali. Bayağı süremizi aşmışız. Hemen Cem'e döneceğim o yüzden. Cem, senin tarafta da paylaşacağım bir deneyim var mı? 2025 stratejilerinde neler var?
Aslında biz belki 2000 ya deprem olayından bahsetmek istiyorum. Bizim derinden etkilendiğimiz bir şey.
Evet.
Çünkü biz 3 tane bölgemiz var demiştim. Toroslar bunlardan birisiydi ve depremin tam göbeğiydi. Deprem 6 Şubat depreminden sonra çok ciddi şekilde farklı şeyler öğrendik, öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
Aslında bugüne kadar hep kitaplarda yazan ama çok ne olduğunu çok olarak anlamlandıramadığımız, belki de anladığımızı sandığımız bir takım şeyleri öğrendik.
Hı hı.
Mesela bir iş sürekliliği, kesinti, hani erişilebilirlik noktasında insanın göbekte olan bir şey olduğunu, tamam sağlık, güvenlik bu çok önemli fakat bütün sistemi, süreci ayağa kaldıran kişinin insan olduğunu ve insanların böyle bir felaket anında veya herhangi bir olumsuz bir durumda o sistemi ayağa kaldıracak varlıklar olduğunu unutmadan onların ilk önce güvenliğini sağlamamız gerektiğini öğrendik. Deprem olduğunda mesela ilk gün yani 5000'e yakın personelin işte birçoğu tabii teyakkuza geçti belki ama insanlar ailelerinin derdine düşmüş, can derdine düşmüş vaziyetteyken hadi gelin burada sistemimizi ayağa kaldıralım, yok trafolar patlamış, işte şebeke çökmüşten ziyade o insanları bir ailelerini güvenlik altına almak gibi biraz teknik dışı bir şey konuşuyorum belki ama benim bugüne kadar bir tık geride düşündüğüm bir olaydı bu. Bu bizim için özellikle çok ciddi bir keşke olmasaydı ve tatbikat oldu ve İstanbul gerçeğiyle karşı karşıyayız. Anadolu yakası yine bizim sorumluluk alanımızda. Burada şöyle bir hani insan sağlığının ikinci bir boyutu da şu var. Biliyorsunuz hani sonuçta biraz önce bahsetmiştim, biz kritik bir altyapıyız ama telco tarafıyla iç içeyiz. Bizim bu enerji dağıtımı ile ilgili bütün altyapılarımızın temel altyapısı bir GSM şebekesi üzerinde her şey yürüyor.
Hı hı.
Fakat işte MPLS'tir, şudur budur, uydusudur, radyo frekansıdır, bir sürü farklı alternatif iletişim kanallarında hayata geçirmiştik ama biraz yaygınlık anlamında daha fazla düşünmeye başladık bu noktayı.
Evet.
Çünkü orada bizim her şeyimiz ayağa kalksa dahi 3-4 günlük bir GSM problemi yaşandığı için enerji verilememesi durumu söz konusu. Biz de kendi göbeğimizi kendimiz keselim tadında farklı çözümler düşünmeye başladık.
Hı hı.
Bizim en büyük şeyimiz bu oldu. 2025 için de Allah korusun önümüzdeki yıllarda inşallah olmaz tabii ki ama İstanbul için hani insanın ölen mutlu olmalı diyeceği bir senaryo o kadar kötü ki yani korkutmak için belki söylemek istemem ama insanların şu an gerçekten birinci sıraya koyması gerektiği bir şey.
Maalesef. Maalesef, evet.
Ben biraz burada çok fazla çıkarımız olduğu söyleyeyim. Birçok farklı konular ama zaman kısıtı yüzünden burada keseyim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim hepinize. Ağzınıza sağlık. Güçlü bir alkış rica edebilir miyim panelistlerimiz için?